Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla Hamza hocamla beraberiz.
Hı.
Hocam yine tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ödüllü ligimizde yine maçlar vardı hocam. Beraber inceleyelim mi?
Evet abi. İçerdim.
Peki hocam. Ama bizi değerli yorumlarında bilgilendir, olur mu?
Olur.
Teşekkürler şimdiden. Şimdi bot botu yemiş hocam. Buna bakmaya gerek var mı?
Evet. Ama iki tane bot var.
Evet, iki tane bot birbirini yemiş. Bakmayalım bence. Doğru mu hocam?
Yani yanlış.
O zaman bu maça bakalım. Emre Manyaslıoğlu kendi evinde Caner'e dört bir kaybetmiş. Fatih şov yapmış galiba gördüğüm kadarıyla.
Çok.
Evet, maçın da yıldızı olmuş. Hocam yüzde altmış beşte Emre yenilmiş kendi evinde.
Evet.
Ne diyorsun bu duruma?
Evet. Ee, dolum yanlış doldu.
Evet, bence de Emre burada yanlış, kendi evinde dört bir yenilmek yanlış bir hareket.
Evet.
Evet, bravo Caner'i tebrik ediyorum yüzde altmış beşte. Oo, günün en güzel maçı olmuş burada ki bir de kırmızı kart olmasına rağmen Asar dört iki, dört üç Muzaffer'i yenmiş.
Evet.
Çok ilginç olmuş.
A, şu iki tane dolap olmaz.
Muzaffer bayağı, yani bayağı şanslı. Şuna bak. Bayağı da erken olmuş hocam gollere. Bak dakika dört, yedi, sekiz, on iki, on altı bir kırmızı kart olayı bitiriyor burada.
Evet.
Bir dur diyor.
Evet.
Ve üstüne gelen iki gol. Yani Muzaffer'in elinden zorla Muzaffer'i aslında oyun hediye etmiş ama e, Muzaffer yemeyi bilmemiş hocam bence.
Evet. Evet.
Buradan Muzaffer'i kınıyoruz hocam. Asar'ı tebrik ediyoruz.
Evet.
Selamlar olsun ikisine de. Yine bir bot botu yenmiş hocam. Buna bakmayalım.
Bunu mu anlayalım?
Burada kim var hocam? Bu kim?
Evet. Amca.
Bakalım amca ne yapmış hocam. <laughs> Amca. Bakalım amca ne yapmış.
Tabii.
Oo, dört bir yenmiş evet. yüzde altmış iki ile dört üç üç A ile dört dört ikiyi bayağı güzel mağlup etmiş.
Evet.
Ender Zebuna abiye de geçmiş olsun bu arada. Abuzittin Emre Mor'a tabiri caizse öpmüş, yollamış.
Ölmüş mü?
Evet, öpmüş Hamza hocam. dört sıfır.
Evet.
dört kere öpmüş.
Ve yollamış.
Evet, yollamış. yüzde altmış dört ile Abuzittin de bir nefes almış bu arada.
Hı.
Arda ile Yiğit berabere kalmış. Güzel bir maç olmuş bence. Karşılıklı goller var. Ee, maç zaten neredeyse kafa kafaya gitmiş. Ev sahibi bir tık üstün oynamış hocam.
Kafa kafa yemiş.
bir bir bitmiş.
Evet. Bir bir birmiş.
Evet hocam.
Beraber yani.
Beraber evet. Güven Hava
Oo!
ne olmuş hocam?
Yedi sıfır.
Aa, botu yemiş hocam.
Pot. Evet.
Bot yenilir mi yani?
Bu denerim ya.
<laughs> Evet, botu yedi sıfır yenen Güven Hava yüzde altmış yedi ile oynamış. Tebrik ederiz yine de. Yine burada ne var hocam?
Beş sıfır.
Yine bu da bot yemiş hocam.
Evet.
Bot yenilir mi yani?
Bu denerim ya.
Kemal abi ne yapıyorsun de?
Kim abi ne yapıyorsun?
<laughs> Burada da Kemal'e selam olsun. Bakmayalım Kemal bot yenin içeriğine. Burada evet, günün güzel karşılaşmalarından biri. Yunus kendi evinde Kaç kaç bitmiş hocam?
İki sıfır.
Aferin hocam. iki sıfır yenilmiş. E, dört üç üç B ile dört dört iki B oynanmış ve yani Yunus kendi evinde dört dört iki B ile yüzde otuz oynan bu dört dört iki B'den vazgeç.
Bot burada.
Çok kötü bence.
Var çok kötü.
Sergio da tebrik ederim. Bu arada güncel lig tablomuzu da oluşturduk Hamza Hoca'yla.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Jretem o da botu yemiş hocam. Bakalım.
Bot diye yenilim ya.
Yani bravo hocam. Bot yenilir mi? Ayıp ya.
Hayır.
Bir de adam yendim diye geçmişler hocam ya.
Evet.
Ayıptır ya.
Hayır.
<laughs>
Bu sana bak bak.
Aslanım benim.
Hamza hocam ne?
Şimdi Aslan Hamza hocam pardon. Hamza hocamı unutuyoruz pardon.
Ay baksana.
O da benim ayıbım.
Abi sana geliyor.
Dur bir geliriz ya. Bu arada şöyle e, sonuçlara gelelim bizim tarafımızın. E, Emre Zontul rakibi dört beş bir yapıyor. Pardon, evet dört beş bir yapmış.
beş sıfır. beş sıfır.
beş sıfır net skorla Emre yenmiş zaten. Beni uyarmıştı abi, rakip dört beş bir yapmıştı.
Bak.
Ben de bot olduğunu söylemiştim. Evet dört beş bir gayet güzel, verimli bir şey. beş sıfır geçti hanene. Bence burada artık Doğukan'ın bir sıçrama yapması lazımdı ama kafa kafaya gitmiş maç. Emin'i de tebrik ederim. Yani bilmiyorum oyunu bıraktı mı devam ediyor mu?
Bir bir birmiş.
bir bir evet hocam. Hocam burada maç kaç kaç?
üç sıfır.
Evet Abdülkadir abin üç sıfır yenilmiş. Ferhat abin yenmiş.
Ama şurada bir sorun var diyor.
Nerede var hocam ya?
Bak gidiyor kadar.
Gidelim yukarı hocam.
Buna ne?
Evet penaltı kaçmış. Bravo hocam.
Penaltı kaçmış.
Gözünden kaçmamış. Aferin hocam. Gel yapayım.
Penaltı kaçmış.
Penaltı kaçmış evet hocam.
Evet.
dört üç üç B dört üç üç A oynanmış ve yüz.
Bir üçtü ama penaltı kaçmış.
Evet gol olsa üç bir olacak.
Evet.
Şimdi evet dört sıfır bravo hocam.
Nasıl var? E, penaltı, e, penaltı kaçmış.
Burada yine kaç penaltı kaçmış gördüğün gibi. Şöyle gelelim. Evet dört üç üç A bayağı da üstün oynamış. Hacı de galiba salmış burayı. Abi geleceğim renk atacağım diye renk bizim ne olmuş?
Aa, baba hocam ne? Bizim baba hocam bir, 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 üç.
Ba- Baba hoca ne yapmış? Evet üç bir biz yendik.
Üç bir biz yendik hocam.
Ligin güçlü ekiplerinden A kardeşimiz de yüzde elli yüzde elli oynadığımızda golcümüz ön plana yine çıktı.
Hocam de.
Molida iki gol yap atarak cidden tebrik ederim. Bu adam bayağı iyi çıktı. İyi ki satıp geri almışım.
Bir sıfır.
Schneider üç sıfır. Evet Schneider'in de bu arada bana vermiş olduğu güzel bir taktik var. Ee, onu burada değil de YouTuber'lar Ligi'nde falan denedim. Gayet de verimli bence. Ee, güzel gidiyor. Tebrik ederim.
Bize gidiyor yani.
Onu da yakında paylaşacağız. dört üç üç. Yani hem dört üç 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 hem de dört üç üç anti gibi aslında bir taktik. Değişik bir şey.
Tabi burada takımınızın gücü falan de, ikimiz de deniyoruz bunu. Sağ olsun Schneider beni yönlendirdi. Ee, onu da tebrik ederim ekip taşımı. yüzde altmış üçle
Ama aşağı git.
gidelim hocam.
Nereye? Abi yukarı, biraz yukarı. Bu nereye?
Bu kırmızı kaleci kötü oynamıştı hocam.
Evet, kötü, kötü oynamış kaleci.
Evet. Bu kaleci de olmamıştı.
Olmamış bu kaleci.
Evet. Sato kaleci.
Sakın, sakın kaleci. Üç.
Bu kim babacım?
Altı hocam nece?
Pardon Hamza hocam, bu kim?
Upayı.
Oktay. Oktay'ın da yazısını yalnız ezberlemiş. Oktay. <laughs> Oktay abisi üç sıfır yenmiş Nafiz'i.
Evet.
Bakalım. dört üç üç B'ye dört üç üç B. Yalnız şaka maka yani dört buçuk yaşında bunları ezberlemen güzel olmuş. Aferin.
Ne olmuş?
Güzel olmuş. Sevdim.
Oo!
Evet. Kaya namağlup devam ediyor. Kaya'nın zaten takımı Kaya gibi.
Kaya mı bu?
Sana ben dur diyeceğim aslan parçası. <laughs> Seninle maçım kaldı bilmiyorum ama bravo Kaya cidden.
Bu kaya. Sakaya. Sakaya.
İsmail abi yani İsmail abi yenmiş evet.
İsmail'in yani. Yani şey. Evet.
Ee, Brindar yükselişe geçti. Bilmiyorum. Brindar bu videoyu izliyorsan mutlaka yorum yapmanı istiyorum. Hani oyuna devam ediyor musun etmiyor musun? Puanını istedim ama eğer şeyse yani bir daha istemiyorum.
Hav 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 hav.
Hani bu dikkatimi çekti.
Hav hav hav.
iki üç haftada galip oluyorsun.
Ben hav hav dedim.
Son Şşş, tamam.
Hamza hocam dedi.
Hamza hocam pardon ya. Ama sen böyle yapınca hocam hoca kalmıyor yani. Bakalım yüzde kırk yedi ile oynamasına rağmen Fatih Terim aslında güzel oynamış ama kaybetmiş.
Oo. Ne diyor da? Ne diyor? Yine, yine aynı yer.
Şimdi bir dakika hocam bir bakalım.
Yine aynı yer.
Burada kaç kaç hocam?
Bir sıfır ama ama yine aynı yerde kazandı.
Bravo. Dur bir hocam bakalım. dört dört iki B'ye dört üç üç A oynanmış.
Kaleci kötü oynamış.
Bakalım kalecisi kötü mü oynamış? Yok, kalecisi oynamış hocam burada.
Ha, hayır bu da oldu.
Oradaki bir daha tamam. Ondan sonra yine bakarız hocam.
Yine bak yine.
Burada da Ferhat Ahmet'i dört sıfırla geçmiş. Yine bir bu neydi?
E, penaltı kaçmış.
Evet çak. Penaltı kaçmış. Bravo. Evet penaltını kaçtığı maçta yüzde yetmişte Ferhat e, dört gol atmış. Şimdi burada işlemediğim kalmadı. Lig tablosuna bir gidelim şöyle. Evet ligimizin güncel hali burada. Hamza hocam sağ olsun bana yardım etti.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Tüm <laughs> ekip arkadaşlarım ve ödüldeki abilerin adına bir dakika sal bakayım. <laughs> Namağlup giden bir Kaya var burada.
Hocam. Kaya.
yüz, ya doksan üç puanla yetmiş dokuz avarajda ligin tepesinde şu an.
Bak, şu kaleci.
En yakınına on sekiz puan fark attı. Zaten yakalayamazlar yani ki performans ve takımı da gayet iyi.
Benim elim ters kaldı.
Ee, Ragnar ikinci, Sergio Ops üçüncü. Burada avaraj farkı çok yüksek ama puan farkı zaten dip dibe.
Hı.
Asar yetmiş dört puanla, e, Muzaffer yetmiş iki puanda.
Oy.
E, evet.
Hav hav.
Asel Mervan altı puan, altıncı.
Hav hav hav. Hav.
Schneider yedinci, Ferhat sekizinci, E, Caner dokuzuncu, Ardaka onuncu.
Hav.
Ardaka bir zamanların lideriydi.
On.
onunculuğa da düştü. E, Jün, pardon, A bugün bana yenildi. altmış puanda, iyi ki de yenilmiş, yakalamışım onu da. Junior Kemal altmış puanda, biz on, elli dokuz puandayız. Ferhat X-Men elli dokuz puanda. Ee, Zamandur elli sekiz puan ve Ender elli sekiz puanda. Ee, Sergio Ancelotti yine tebrik ederim. elli dört puanda. Onyekuru elli dört puanda. Oktay elli üç puanda. Ee, Yunus yine tebrik edebileceğim arkadaşlardan bir tanesi eksi onla gelenlerden. Ee, Emre bravo, o da iyi toparladı ve ilk yirmi dörtte şu an Emre Manyaslıoğlu. Ee, Jretem yine burada var. Güven A düşüşe geçiyor. Güven sen de kendini bir toparla. Artık seri galibiyetler bekliyorum senden de.
Güzel.
Ee, Yiğit de maşallah güzel yükseldi. Buralarda kaldı ama bir tık daha böyle galibiyete ihtiyacı var. Burada Zebunam aslında şuradaki puan tablosu çok yakın. Hatta otuz puana kadar buraya yakın. Yani buradan bir güzel bir zıplayış, seri galibiyetler. Ligin bayağı yerini değiştirecek. Çünkü buradaki adamlar ve buradaki adamlar illa bir yerde patlayacak. Çünkü biz ofansif taktik yapıyoruz. Ee, ligimiz böyleydi arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için, like atıp abone olduğunuz için teşekkürler.
Ama bir tane daha şey var.
Hamza hocam veda edelim.
Ama bir tane daha şey vardı.
Tamam hocam. <clears throat> Bir sal biz artık. İyi akşamlar arkadaşlar.
Yaşamlar.
Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hop, olma, hop.
Like atsınlar değil mi hocam?
Evet.
A- abone de olun.
Kalsın, abone olmayı ve olmayı hava o zaman.
<laughs> Aslanım benim. Bay bay.
Bay bay.